Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle nefis bir patates yemeği yapacağız. Şöyle daha önce e, ayırmış olduğum kemikli etim var. Küçük küçük parçacıklar halinde. Buzluktaydı. Onu çıkardım. Şimdi bunu güzelce e, kaynatacağım. Şöyle pişme kıvamına gelecek. Bir yanda da ben patateslerimi soyup hazırlayacağım. Etimiz şöyle güzelce haşlanıyor bir yandan. Buna hiç yağ koymadım arkadaşlar. Çünkü yağlı kemikti. Gördüğünüz gibi küçük küçük etlerini almıştım. Tantunide kullanmıştım. Şimdi bunu da patates yemeğinde kullanacağım. Etim güzelce haşlandı. Neredeyse pişmek üzere. Şöyle patateslerimi gördüğünüz gibi ortadan ikiye kestim ve şimdi bu küçüklükte normal haşlama yapmadığımız için biraz küçük kıyacağız arkadaşlar patateslerimizi. Şöyle bu şekilde patateslerimizi kıyıyoruz. Normalde bir kilo e, et kullan, pardon patates kullandım. Tabii siz ailenize yetecek miktarda kullanabilirsiniz. Etimi önceden haşladığım için salçalı ve soğanlı sosumu ayrı bir kapta yapacağım. Şimdi ben bütün patateslerimi aynı şekilde doğrama işlemine devam ediyorum. Bunları da direkt e, pişmekte olan etimin üzerine atacağım arkadaşlar. Dediğim gibi e, soğanlı salça sosunu ayrı bir kapta yapacağım. Şimdi bunlar güzelce e, haşlansın. Patateslerimizi doğradık. Hiç karıştırmadan hemen kapağını kapatıyoruz. Çok az da kaynamış su ilave ettim. Şimdi biz bir kenarda e, soğan ve salçalı sosumuzu yapalım. Evet, soğanımızı doğradık. İki tane orta boy soğan doğradım. Soğan e, patates yemeğine çok yakışıyor. Şimdi şöyle dört beş tane de e, yeşil biber, taze yeşil biberim var. Onu koyacağım içine, güzel lezzet vermesi için. Evet, soğanımızın üzerine dört tane de yeşil biber doğradım. Şimdi bunları güzelce kavuracağım. Sonra salçasını ilave edeceğim.
Soğanımız kavruldu. Şöyle bir kaşık dolusu salçamızı içine ilave ediyoruz. Güzelce salçamızı da kavuruyoruz ve patatesle etimizin üzerine ilave edeceğiz. Salçamız kavruldu. Çok az bir su koydum. Salçayı açtım. Şimdi kavrulmuş olan sosumuzu şöyle burada haşlanmada olan patates ve etimizin üzerine ilave edeceğiz. Hadi bismillah. Evet. Şimdi tuzunu falan da ilave edelim. İşte bu aşamada karıştıracağız. Tuzunu falan da ilave ettikten sonra şöyle iki tatlı kaşığı aşağı yukarı tuz yeterli olacak. Şimdi yani patateslerimizi dağıtmadan, unumu galiba un gibi bir şey düşmüş. Şöyle güzelce patateslerimizi dağıtmadan alt üst edelim. Salçası her yere yayılsın. Arkadaşlar arzu ederseniz e, içine kırmızı biber de atabilirsiniz. Benim biberlerimde acılık vardı. Onun için kırmızı biber içine ilave etmeyeceğim. Ha bunu e, aynı tencerede bu işlemi yapabilirdiniz. Hani soğanını ayrı bir yerde yapmayabilirdiniz. Ama biz daha önceden etimizi haşladığımız için e, mecburen soğanını ayrı bir kapta yaptık. Çünkü etle patates aynı aşamada pişmeyecekti. Şimdi şöyle bir on on beş dakikada hepsi bir arada lezzeti birbirine karışması için pişsin. Daha sonra yemeğimiz hazır hale gelecek. Evet, patates yemeğimiz mükemmel bir şekilde pişmiş arkadaşlar. Gerçekten efsane olmuş. Lezzeti de bir harika. Evet, patates yemeğimizin videosu bu kadardı. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.